Herkese selam, bugün sizler için Ruhun Duymaz yeni bölüm fragmanında neler olacağını derledik. Videomuza geçmeden önce kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ece'ye anlattığı yalanı telafi edebilme amacıyla, Onur'un tek çözümü, Civan Koral'ı mümkün olan en kısa sürede yakalamaktır. Operasyon hız kesmeden devam ederken, bir özel dedektif aynı anda Onur ve Ece'yi fotoğraflar. Onur, operasyonun devam edebilmesi için Ece'ye Elif'in aslında kendisinin kardeşi olmadığını söyler. Bu açıklama Ece'yi derinden üzüntüye boğar ve gözyaşlarına boğulur. Onur, onu teselli etmek için sarıldığında vicdanı paramparça olur. Üstelik Hilal, ansızın ortaya çıkar ve ikisini birlikte görür. Ormanın içinde yaptıklarıyla ilgili uydurdukları hikaye maalesef Hilal'i tatmin etmez. Hilal, Onur ve Ece'ye inanmış gibi görünse de gizlice bir özel dedektif tutarak araştırmaya başlar. Ruhun Duymaz dizisini sevenler ve hiç bitmesini isteyenler, videoyu beğenerek sayılarını gösterebilirler. Videomuzu burada sonlandırıyoruz. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere.